Hepinize merhaba arkadaşlar, Umut Oyunda kanalının yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda size evdeki neler yaptığımı göstereceğim. Ee, ilk olarak başlayalım. Şöyle göstereyim bilgisayarımı. Ee, böyle bir bilgisayarım var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada video çektiğim şey olan Camtasia var, G T A'lar var, bir sürü oyun var. Benim bilgisayarım Windows yedi arkadaşlar ve Expert markası. Ee, ve oyunlarımı kendim indirebiliyorum. Tabii şu on iki oyunu kendim indirmedim. Şunları kendim indirdim. Şunları. Bazı programları kendim indirebiliyorum. Bu da sevindirici bir haber. Ee, benim odamı da göstereyim. Bakın. Benim ba- balkonum var. Arkadaşlar e, bir şiirim var. Okul ev ödevi şiiri. Yani okula gidiyorum biliyorsunuz. Bu yaşta okula gidiyorum. Ben ikinci sınıfım. Ve yanımda bir elma suyum var. Aç kalmayayım diye annem bana bir aktivite ekşi elma suyu getirmiş. Ekşi olmazsa daha çok severdim ama olsun. Yanımda bir bardak var ve oynayan bilgisayarım, her şeyim var. Böyle e, bu videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.